Sayın Tangün, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E şimdi araç kiralama sektörü deyince globalde yüz milyar doları aşan bir büyüklüğe sahip sektör.
Evet.
Türkiye'de ise iki bin yirmi üç yılında araç kiralama sektörünün yüzde üç nokta yedi büyüdüğünü görüyoruz. E, Bilmiyorum siz onunla kıyaslar mısınız? Ancak Türkiye'deki büyüme ise geçtiğimiz yıl yüzde dört nokta beşti. Yani o büyümenin altında bir performans gerçekleştirdi e, sektör. Türkiye'deki gelişim serüveni nasıl gidiyor? İşler nasıl şu anda sektörde?
Enterprise Global altmış beş yıllık bir firma. iki nokta üç milyon adet aracı var. Kısa dönem kiralamada dünyanın en büyüğü. Yaklaşık doksan bin çalışanı var. doksan beş ülkede operasyonu var ve dünyada en çok araç satın alan firma. Biz de iki bin on dört yılında YesOto olarak Enterprise'ın Türkiye, Türkiye Cumhuriyetler ve Irak'taki ana bayisi olduk. Enterprise'ın altında üç tane marka var. Enterprise, Alamo ve National. Dediğim gibi ağırlıklı bizim e, operasyonumuz e, kısa dönem dediğimiz günlük kiralama operasyonu. Bizim bütün yıla baktığınızda misafirlerimiz bizden havaalanlarında, şehir ofislerinde araçlar alıyorlar. Bunu da ortalama dört buçuk günde geri getiriyorlar. Kısa dönemli kiralama ihtiyaçlarını karşılıyoruz. İşin tabii kısa dönem tarafı, bir de uzun dönem operasyonel kiralama tarafı var. Türkiye'de buna baktığınızda kısa dönem tarafı ile ilgili resmi rakamlar olmasa da uzun dönemde TOKDER'in çalışmaları var. Yaklaşık e, Türkiye'de bugün altmış yetmiş bin araç civarında kısa dönemde yıl ortalamasında bir filonun olduğunu görüyoruz. Bu aslında yurt dışı rakamlarıyla karşılaştırdığınızda gerçekten küçük rakamlar. Özellikle Doğu Avrupa, bize benzeyen e, ülkeler anlamında Doğu Avrupa'da bunun üç katı, dört katı, beş katı olan ülkeler var. Amerika'da bu rakamın kişi başı kiralama rakamlarına baktığınızda yirmi katı, otuz katı olan rakamlar var. Biz Türkiye'de de bu gelişimin hızlanarak devam edeceğini düşünüyoruz. Ama toplam kiralama sektörüne baktığımızda son beş senede uzun dönem kiralama filosunun daraldığını, küçüldüğünü görüyoruz. Burada tabii finansal krizlerin etkisi oluyor, faizlerin etkisi oluyor. Bütün bunlarla beraber kısa dönem kiralamanın büyüdüğünü görüyoruz. Uzun dönem kiralamada küçülme olduğunu görüyoruz. Ama bütününe baktığımızda aslında Türkiye'nin seksen altı milyon nüfusuyla yaklaşık bu sene altmış milyona yaklaşacak turist sayısıyla aslında çok ciddi bir mobilite ihtiyacı var. Hı hı. Ve bunu sağlamak için de araç kiralama sektörünün bugünkünden çok daha büyük bir hale gelebileceğini öngörüyoruz.
Öngörüyorsunuz. Genel olarak bakıldığında e, araç politikalarında değişiklik görüyor musunuz tüketicilerin? Yani e, işte ne bileyim daha ekonomik, e, belki daha düşük donanım seviyesine sahip araçlara bir yönelim var mı şu anda Türkiye'de?
Ya tabii Türkiye geçtiğimiz üç dört senede dünya da böyle oldu. Çok ciddi değişimler gördü. Yani biz Covid sonrasında bir bulunurluk sıkıntısı, ilk önce çiplerle başlayan, daha sonra diğer supply chain'de, diğer tedarik zincirindeki sıkıntılarla beraber araçlarda bulunurluk oldu. Bulunurluk problemleri beraber fiyatları çok yukarıya geldi. Bu sefer satın alınması daha zor bir hale geldi. Son bir senede bunun dengelendiğini görüyoruz. Ama araçların genel olarak baktığınızda maliyetleri bir, aracın fiyatı, iki, finansman maliyeti çok ciddi etkiliyor. Tabii geçtiğimiz özellikle son bir iki senede finansman maliyetleri faizlerin yükselmesiyle beraber ciddi bir şekilde yükseldi. Yani bugün hala gecelik faizler yüzde elliler civarında. Bunların hepsi araçların maliyetini etkiliyor. Ama bir adım geriye atıp şuna baktığınızda Türkiye'de yaklaşık yirmi dokuz milyon araç var. Yaklaşık on beş nokta üç milyon otomobil var. Bugün araç sahipliğine bireysel olarak da baktığınızda, kurumsal olarak da baktığınızda maliyetler çok yüksek. Kiralama büyük ölçekli yaptığı için bunları, büyük filolar, filolardan alınan indirimler, verimliliklerle beraber aslında bu araçların maliyetini aşağıya çekme imkanı sunuyor. O yüzden de misafirlerimizin hem kısa dönemli ihtiyaçları, yani bu şehirler arası seyahatler, şehir içindeki ihtiyaçlar, bütün bunları karşılarken de daha uygun maliyetli e, karşılanabiliyor. Hem de uzun dönemli kiralamalarda, yani bugün siz kendiniz bir arabayı aldığınızda bunun finans maliyeti var, sigortası var, bir kaza veya hasar olduğunda onunla uğraşmak var ve onların maliyetleri var. Bu işi yapan büyük firmalar daha verimli bir şekilde bunları yapabiliyor. O yüzden tüketiciye oluşan maliyet daha düşük olabiliyor.
Asıl ben üç sene önce e, duyduğum şey araç kiralamanın e, araç satın almaktan çok daha cazip olduğu yönündeydi. Aslında siz de biraz önce saydınız işte araç e, sahipliliği hakikaten şu anda da çok maliyetli bir durum.
Doğru.
Peki şu an için ne dersiniz? Çünkü e, bir nebze de olsa enflasyonda e, bir e, artış hızının düştüğünü, yavaşladığını konuşuyoruz. İşte dezenflasyon süreci diyoruz. Şu an için cazip mi sizce araç kiralamak?
Araç satın almaya göre daha cazip. Biraz önce bahsettiğim sebeplerden. Yani günün sonunda biz normal olmayan bir dönem yaşadık. Yani Covid ve sonrasında.
Covid'in öncesine geri dönersek aslında bütün dünyada, ülkemizde de biraz geriden gelmekle beraber ülkemizde de geçerli olan bir trend vardı. O da sahiplikten çok kullanıma, kiralamaya, o varlığı paylaşmaya yönelik eğilimler. Özellikle işte genç nesilde, Generation Z dediğimiz kesimde bu çok daha net bir şekilde var.
Daha sürdürülebilir bir yaşam, daha az tüketim, değil mi?
Çok doğru. Ve bakın mesela e, özellikle gelişmiş ülkelerde bugün ülkemizde hala kişi başı araç sahiplik oranları düşük. Yani Amerika'da bin kişiye sekiz yüz araç düşüyorken Avrupa'da bu rakamlar altı yüzler civarındayken Türkiye'de neredeyse bunun üçte biri iki yüzler civarında, yüz yetmiş yüz seksen civarında. Ama bu sürdürülebilir bir şey değil. Yani global büyük markaların da yaklaşımına baktığınızda gelişmiş ülkelerde araç başı sahipliklerin azaldığını görüyorsunuz. Onun yerine e, kullanımın arttığı, kiralamanın, paylaşımın arttığını görüyorsunuz ve birçok şehirde de zaten artık kaynaklar da sınırlı, yollar sınırlı, çevreye verilen zarar ortada. Nüfusun büyümesiyle beraber araç filosunun büyümesi belli yerlerde mümkün değil. Bugün dünyada bir buçuk milyar otomobil var ve bunun yarısı hala özel kullanımda. Bu sürdürülebilir bir şey değil. Burada entegre bir şekilde modellerin oluşması, yani mikro mobiliteden kiralamaya, uzun döneme, toplu taşımaya kadar giden entegre sistemlerle genel olarak kullanımın azaltılması gerekiyor. Ne kadar az kullanabilirsek o da paylaşıma, kiralamaya, o varlığı daha verimli kullanmaya bizi yönlendiriyor. Karbon salınımı da o kadar azaltmış oluyoruz.
Düşüyor, değil mi? Evet, e, ve çevremize aslında daha az e, zarar vermiş oluyoruz ki aslında şu an ana eksenimizde de e, sürdürülebilir yaşam kavramı var.
Çok doğru.
E, Biraz önce popülerleşen o araç paylaşım modellerinden e, bahsettiniz. Bu sizin araç kiralama e, sektörü için bir e, risk mi?
Şöyle, şimdi Enterprise tabii dediğim gibi dünyanın en büyük iki nokta üç milyon adet aracı var ve birçok şeyi de test ediyor. Yani bugün Enterprise'ın ürün gamında yaklaşık on değişik ürün var. Bunların biz sadece üç dördünü Türkiye'de e, müşterilerimize sunuyoruz. Diğerlerini de yavaş yavaş getireceğiz. E, araç paylaşımı aslında e, bizim yaptığımızın bir uzantısı. Ama bunun birkaç farklı şekli var. Bir, e, ortada olan araçlar free floating deniyor. Tam Türkçesi, yani arabayı alıyorsunuz, istediğiniz yere bırakıyorsunuz. Hı hı. Diğeri İstasyon bazlı dediğimiz aslında ofisleri de kullanarak hibrit bir şekilde yapabiliyorsunuz. Diğeri de kişiden kişiye. Türkiye'de kişiden kişiye pek mümkün değil ama Enterprise Global'de istasyon bazlı dediğimiz modeli kullanıyor. Burada unutmamak lazım ki e, bu modelleri değerlendirirken tabii misafirler açısından nasıl bir cazibesi var, nasıl bir etkisi var. Ama öbür taraftan model karlı mı? Eğer siz sürekli zarar ederseniz, ki maalesef bu e, istediğiniz yere bıraktığınız model Amerika'da da kar edemiyor. Türkiye'de de karlılıkları yok yani şu anda. O zaman iş olarak da sürdürülebilir olamıyor. Ama bütün dünyada mobilite kavramları değişiyor. Yani biz ağırlıklı günlük kiralamada hizmet veriyoruz. Günlük, haftalık, aylık kiralamalar yapıyoruz ama daha kısa süreli kiralamalarımız da var. Bunları daha kısa süreli hale getirirken aynı zamanda onun da karlı ve sürdürülebilir olması önemli. Bütün bunlar mobilite ihtiyacının arttığı bir ortamda gerekli çözümler oluyor.
İhtiyaçlara yanıt veriyor aslında, değil mi?
Yani o yüzden biz onu herhangi bir şekilde işimizin bir devamı olarak görüyoruz ama doğru nasıl yapılırı iyi planlamak lazım. Gerçekten sahiplik çok verimsiz bir şey. Bugün kendimizi düşünelim. Bir arabamız, sabah işe geliyorsunuz, araç orada duruyor. Akşam gidiyorsunuz. Yani e, McKinsey'nin bir çalışması var. E, konuşulanların yarısı eğer diyor bana düzgün zamanında istediğim zaman ve doğru maliyetli bir çözüm verirseniz ben bireysel araç kullanmayı bırakırım diyor. Bugün o sahiplik trendinin azaldığını görüyoruz. Ona çözümler üretmemiz gerekiyor. Ancak o şekilde devam ettirilebilir ve sürdürülebilir olur diye düşünüyoruz. O yüzden her türlü çözüm de bizim de envanterimizin bir parçası aslında.
Enterprise Türkiye olarak aslında sürdürülebilirliğe katkılarınız da var değil mi? Yani o çerçevede bir takım adımlarınız, faaliyetleriniz de var.
Evet.
İsterseniz onlardan da bahsedelim.
Tabii memnuniyetle biz Türkiye'de ilk olarak misafirlerimizin karbon ayak izini ölçmeye başladık.
Hı hı.
Karbon ayak izini ölçüyoruz. Aynı zamanda da o karbonu offsetleyebiliyoruz. Yani karbon kredisi satın aldık ve karbon kredisi alabiliyoruz.
Hı hı.
O misafirlerimize karbon ayak izini ölçüp onu bildirip istiyorsa offsetleyebileceğini söylüyoruz. Kampanyalarla bazen biz kendimiz onu offsetliyoruz.
Biraz daha açar mısınız? Yani o karbon ayak izini offsetlemek nedir tam olarak?
Şöyle oluyor aslında, bugün e, Türkiye'de de bunlar mevcut. Karbon kredisi satın alabiliyorsunuz.
Tamam.
Yani burada aslında üç ayağı, üç bacağı var bunun. Birincisi dediğimiz gibi mümkün olduğu kadar verimli kullanmak ve e, paylaşımlı bir modelle, kiralama modelleriyle sahiplikten kiralamaya geçerek daha az karbon ayak izi üretmek. Diğeri Elektrikli hibrit araçları kullanarak kullandığımız aracın salınımını azaltmak. Burada tabii o elektrikli araçların yenilenebilir kaynaklardan elektrik alması falan çok kritik. Türkiye'mizde o çok kuvvetli bir şekilde geliyor. Üçüncüsü de farklı e, metotlarla karbon kredisi oluşturulabiliyor. Yani siz e, enerji tüketiminde, enerji üretiminde e, kömür vesaire yerine işte sürdürülebilir kaynaklardan yaptığınızda veya dünyanın birçok yerinde insanların karbon salınımını azaltacak aksiyonlarla karbon kredisi üretebiliyorsunuz. Yani aslında biz de onu destekliyoruz. Birçok firma da bunu yapabiliyor. O karbon kredisini satın aldığınızda Türkiye'de veya dünyanın birçok yerinde oluşacak karbonu azaltmış oluyorsunuz. Biz de Türkiye'de ilk bunu yapan firmayız.
Hı hı. Yayıldı mı peki? Yani diğer firmalarda yapıyor mu bu uygulamayı? Karbon ayak izini offsetle.
Ya aslında şöyle bir şey var.
Hı.
Yani bu da tabii biz belli bir zaman alacağını düşünüyoruz. Çünkü şunu görüyoruz. Siz çok güzel değindiniz. Aslında misafirlerimiz karbon ayak izini azaltmak istiyor. Daha az karbon salınımı yapmak istiyor ama bununla ilgili bir bedel ödeme geldiği zaman onu çok yapmak istemiyor.
İstemiyor. Evet.
Biz bunun biraz zaman alacağını düşünüyoruz. Tabii bu bireysel müşteriler için. Kurumsalda da tam tersi, kurumsalda çok ciddi bir ilgi var. Çünkü Türkiye'de sınırda karbon geliyor iki bin yirmi altı yılında.
Evet.
E, karbon salınımı finansmanı çok etkiliyor. Bankalarımız bu konuda gerçekten ileride. O yüzden birçok kurumsal firma karbon ayak izini ölçüyor. Bunu azaltmak için gayretlerde bulunuyor. Biz de onlara mobilite anlamında çözümler sunuyoruz.
Sunuyorsunuz, evet.
Ee, o anlamda da şu anda bizden başka benim bildiğim yapan yok.
Peki Sayın Tangün, çok teşekkürler. Ee, güzel bir programdı.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, Enterprise Türkiye C E O'su Özarslan Tangün bizimleydi.